Hocam yemek masasına sopayla gelmiş.
Alışkanlık. Şeyde de öyleydi.
Belki onunla yiyor.
Hakemliğinde de öyleydi.
Bize Erman'ı anlatır mısın sen hocam?
Erman Hoca aynı şu anki görünümündeydi. Hiç bize laf söylemezdi. Düdüğü 5 dakika sonra çalardı. Biz o zaman 50 metre depar atmış oluyorduk. Düdüğü çalardı. Ama 5 dakika sonra. Sonra derdi ki faul. Bir de Erman Hoca ya. Böyle bir şey olur mu ya? Gelmiş sopayla. Şeyde miyiz biz ya? Kendim Veli Efendi'de zannettim ya. Arada bir şeye gibi, ata vurur gibi. Yok yemeklerin içinde sopa yemek mi? Yemek yiyoruz kardeşim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Çıkarmış sopayı. Bu ne ya? Hayret bir şey ya.
Erman Hoca da orada elinde çubukla gelmiş. Hocam aman çubuğu karıştırma, RTÜK var. Yapma gözünü seveyim hocam. Orada Ömer Üründül var. Böyle böyle hocam. Diline düşeriz. Yapma gözünü seveyim.
Arkadaş yok. Neymiş çubukla yemekte niye böyle uzatıyorsun çubuğu? Niye çıkarıyorsun bilmem ne? Niye pozisyon oynatıyorsun yemekte diye? Böyle bir şey yok ya. Bak nazar değdi bak. Bu çubuktan başka yok. Avrupalı buna kıymet veriyor ya. Sigortalıyor. Bundan başka yok. Yok ya. Ne olacak şimdi? Gitti çubuk. Ha. Kırmızı oldu kırmızı. Penaltı oldu penaltı. Offside oldu offside ya.
İhmahta çiğ köfte, yanaklarında da gamze. Tanışırsan ihaize, tanışmazsan şaize. Hocam gördüğünü çalacaksın.
Gördüm çalarız sana ben kırmızı gösterdim hiç bugüne kadar.
Çalmazsan olmaz hocam.
Hiç göstermedim.
Delikanlı gibi.
Göstermedim de bayağı sallıyordum hocam ben.
Ha. Ne sallıyordum ya? Değil mi?
Çok sallıyordum hocam ben.
Sevgili Erman Hoca şarkılarımı açtık etti. Daha ne yapayım hocam? Daha ne yapayım hocam? 18 tane stüdyoda canlı yayındaydım o anda. Gerçekten de. Borakis, Ohannes, Süper Mega Star, bunu bilsin herkes. Sevgili Oğuz Tomsir, iyi akşamlar hocam. Yapmayın gözünüzü seveyim hocam.
Orada hepsi Borak'tan bir şarkı söylediler. Telif hakkı, melif hakkı hiç böyle iplemediler. Alan zinyo, veren zinyo. Oh ne rahat.
Rejiden rica edelim bu arada Erman Hoca ile Semih'e zoom yapın.
Hep arkadaş.
Yap zoom'u. Al bizim görüntüyü indir, beni küçült iyice, buraya kadar indir beni. Ömer'i büyüt, yukarı al.
Ben dikeleyim biraz.
Semih'i geri çek, Erman'ı ileri getir.
Al benim.
Yapın hocam bunları, rica ediyorum.
Al benim kelleyi. Koy arkadaş. Koy.
Aksiyon yapın hocam biraz, rica ederim.
Ha. Orada kal. Kal orada.
Dur bir dakika. Sevgili hocam bir dakika. Semih'i durduralım. Semih'i geri al.
Ben de durayım arkadaş.
Sen durma. Al Ömer'i geri al. Ömer kendini geri al hocam. Semih sen de iki tur geri git.
4-4-2 oynatırken sağlı solu ata.
Durduralım arkadaş. Nişan sal. Burada ne var? Bak bakalım iyi bak.
Hocam ne var? Hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya?
Avantaj hocam.
Hocam bırak Allah aşkına hocam.
Avantaj hocam.
Görmüyor musun sakalı ya?
Yok hocam sakalda bir şey. Avantaja bırak hocam.
Hocam bu kelleyi buradan alacaksın. Şu sol omuza koyacaksın. Bak ne oluyor.
Olmaz hocam öyle şey.
Arkadaş tadından yenmez ya.
Arkadaşlardan rica edelim Erman Hoca'nın söylemlerine dikkate almasınlar.
Oynatalım.
Devam et arkadaş.
Ken.
Dur. Bak. Şimdi görmedin mi?
Neyi hocam?
Ne bileyim arkadaş sakal ya.
Neyi hocam?
Sakalı bak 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 bak. Semih görüyor musun bak? Resmen sakal düşüyor.
Evet.
Siyah beyaz ya bu arkadaş bir de taraf tutmuyorum diyor. Adam resmen Beşiktaşlı ya. Ben böyle bir şey görmedim. Hormonlu sakal bak bak.
Hocam o yemeğin lezzetinden. Yemeğin lezzetinden hocam ne alakası var?
Devam et arkadaş.
Hepsi Juventus soslu erişteden oluyor.
Oo!
Fazla kaçırdı ondan dolayı.
Güzel yemek var diye çağırdılar beni. Geldim yemeklerden yemedin diye. Zırt pırt beni durdurup üstümden pozisyon tahlili yaptılar. Orada alanı daraltsalar, daralttıktan sonra kombinezon ataklarla sağlı sollu girseler, 4-4-2'yi yapsalar. Semih'i niye tek forvet oynatmıyorsun? Madem tek forvet oynatacağım. Maçın pozisyonu kesinlikle o Semih'in attığı taç.
Semih çok güzel taş atıyorsun hocam. Sanki kornerden atıyormuş gibi.
Allah vergisi işte o da ya.
Nasıl beceriyorsun bunu? Peki rica etsek prekaze dolmamız ve böreğimiz var.
Çalışmakla yani.
Bu böreği de şu anda istesek Dolmabahçe'ye kadar atabilir misin hocam?
Atarım.
Ver gülleyi.
Arkadaşlardan rica edelim böreği Semih'in eline versin.
Ver gülleyi. Al arkadaş al gülleyi.
At onu peki. Ver içli köfteyi.
At tacını. At onu şimdi. At onu kaldır. Kaldır arkadaş. Ordur. Şimdi. Sevgili Şansal. Bu pozisyonda ayağını kaldırdı bak. Şimdi ayağını kaldırıyor yanlış. Değişir arkadaş değişir.
Hocam pasif offside gözünü seveyim yapma.
Değişir. Arkadaş burada penaltı var ya.
Yapma hocam. Sevgili Semih'ten rica ediyoruz. At hocam topu. At. Yakala ağzını hocam.
Havada dur.
Ne var hocam?
Şimdi pozisyona bak.
Ağzına attım işte.
Ne var hocam?
Ağzına attım işte daha ne?
Arkadaş ya direkt kırmızı.
Ne alakası var hocam?
Bunun adı direkt kırmızı. Penaltı oğlu penaltı arkadaş.
Kuş gibi yakaladı bak.
Bu penaltının babası.
Yok hocam öyle bir şey. Yut onu. Yut.
Kırmızının babası bu ya.
Ne olur hocam? Öyle şey olur mu? Artık bunlara da faul çalmayın Semih. Sevgili seyirciler, maçın bir anında sevgili Semih sağ kanattan noktadan ayağı çizgideydi, Erman Hoca sopayla uyardı. Ayağım çizgide değil dedi, taçı da atamadı. Yapma Semih. Aldığın paranın hakkını ver hocam. Yapma, profesyonellik bu gerçekten de.
Yok taca at, tac atıyorum ayağım çizgideymiş, yok ayağım kalkmışmış da. Sanki bana bakıyor. Seyirciye bakmaktan bana baksa zaten görecek çizgide olup olmadığını ayağımı. Ama o seyirciden hangi taraftan küfür yiyeceğim ya da yemeyeceğimin hesaplarını yapıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Yemekte al sopayı sok yemeğin için, ondan sonra bana bir de diyor ki ye ye. Ne yiyorsun ya?
Arkadaş, Semih Yuvakuran orada taç atıyordu bak içli köfteyle. Hem de Vesolinoviçli köfte. Evet, Vesolinoviçli köfte ya. Nasıl uydu? Ha güzel. Şimdi arkadaş, taş içli köfteyle atılmaz ya. Hem ayağın çizgide hem de içli köfteyle taş atıyorsun ya. Öyle bir şey yok. Asana karpuzu, asana domatesi. Böyle sulu sulu, kırmızı kırmızı. At gitsin ya, oradan yakalar Ömer. At yeter. Ama orada nizami bir taç yoktu arkadaş. Yok ya.
Bana taç attılar şununla. Yazık ya, garibana bak. Bak ben bunu ağız yaptım. Mehmet Demirkol bu artık. Bununla konuşacağım ben. Mehmet, maçın pozisyonu ne? Semih'in attığı taç. İyice delirdim ha ben de.
Yer misin sen?
Yeme yemiş gibi yap. Yeme ya, yeme hormonlu ya, yeme ya. Yemiş gibi yap.
Evet sevgili seyirciler, inişli çıkışlı yemekler, verilmeyen, sunulmayan yemekler ve gördüğünüz gibi aşeriyorum evde. Böyle bak, evet, iyi akşamlar efendim. Sami'ye teşekkür ediyoruz. Doydu mu Sami?
Ben teşekkür ederim. Çok doydum.
Adam yemekten nefes alamıyor, konuşamıyor bak.
Doydun mu doymadın mı hocam?
Çok sevmiş arkadaş.
Hocam bir net konuş.
Doydum, ellerine sağlık. Şansal abi.
Ömer doydu mu?
Oo. Çok güzel yemekler olmuş, eline sağlık. Harikasın ya, sen sağ ol.
Afiyet olsun hocam.
Ha.
Sevgili Oğuz, al hepimizi, al Kadıköy'e götür, orta sahaya koy bırak.